Sizlerle birlikte ne yapıyoruz sence? Aşamalı kasıyorum arkadaşlar. Bugün kaça kadar kasacağız onu bilmiyorum. Ama ben ödül avında Piper alırım. Piper. Piper gel buraya. Bu arada arkadaşlar kedimin sesini göstereyim bakın. Bakın ben çıkarttım, o da çıkarttı. Hadi be. Hadi 5 saniye. Hadi Mortis'i seç hadi. Seç hadi.
Belki akıllandık mı?
Sonunda arkadaşlar.
Bir tane
Bu arada arkadaşlar Nusral'dayım.
ya da burayı verirken açalım.
Abi.
Çok acayip arkadaşımız var.
Hadi bakalım kim yeniyor.
Yoksa 6 ay sürede mi?
Bak bak adamsın Mortis ama gitme oğlum.
Takip etmiyor.
Ben öldüm arkadaşlar.
Ben şimdi çektim değil mi?
Tamam.
O zaman paylaştım, sen de bak telefona bak.
Lan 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 lan.
Okulda beraber gidelim ya.
Hayır.
Ben
O zaman ben tableti de getirmek zorundayım.
Dersini perspektifin ben bir şey yapamıyorum.
ne demek ben
Perspektifi yapıyorum ya. Mesela bak
Lan yeniliyoruz ya.
nasıl görünüyor? Böyle, böyle. Değil mi? Oturuyoruz abi buraya. Mesela ben sana zaten perspektif nasıl oluyor?
Abi ben
Onu gösteriyor.
o onu. Ya sizin ben yapacağınız ya.
Mesela ben sana oraya gelirken mesela o masayı çektim ya, gösterdim.
Evet arkadaşlar bu maç yenildik. Ben karakter değiştirmeden giriyorum arkadaşlar.
Masayı perspektifi bende.
Bir bakalım.
İstediğim yerden başlarım. Ve ben oturduğum yerden dedim ki perspektif şöyle başlarım.
Her zaman miyav. Çok küçük arkadaşlar da.
Kendimce
Sıcak böyle şeyli. Arkadaşlar az ben bir kediyi seveyim geliyor.
yarın
Arkadaşlar sevdim onu. Çok böyle tatlı. Uyuyor şu an arkadaşlar. Mutfakta. Klimanın altında mı ne uyuyor?
Yeter
Gel. Ultiyi doldurursam çok iyi olur.
Çok var.
Gel yürü git. Bak yürü git.
Örgü sanatı. Örgü sanatını da öğrendim.
Bak gelme.
Var mıymış öyle dersi? Baktın mı odalarına?
Ben dedim ya senin oradan benim bildiğim
Bak aslında onları yeneriz.
Yukarıdaki.
yukarıdaki
Ama biz hep ölüp ölüp tabii ki de.
Örgü, sanat tarihi, geleneksel Türk el sanatları, Zeki teknik resim işte bak.
Oo tamam. Evet. Gel buraya gel.
Bunun da var. Hem de 4K.
Gel korkma.
<laughs> Pardon.
Arkadaşlar.
Temel plastik sanat eğitimi,
Arkadaşlar 46'yız ve bizi geçerlerse işimiz bitti.
mimari dekoratif teknikler. Bak esas derslerin şu ikisi var. Nasıl Zeki teknik resim ve mimari dekoratif teknik.
Evet arkadaşlar yenileceğiz kesin.
Bunlar da
Mimari sanat
Geçiyorlar.
8-11.
Tamam ben 8 tane fazla sandım.
Ya onu da inadına koşuyor.
Olmuyor.
Sen çocuklar daha sağlam. Seni duymasan beni götürebilirsin aslında.
Ya arkadaşlar biz gittik.
Beni bırakırsınız oradan da çocukları bırakırız. Olur mu?
Kesin bittik. Biz bittik bittik bittik.
Böyle 7.30 gibi yola çıksak.
Arkadaşlar biz hakikaten de bittik.
8 gibi yola çıksak 15 dakikada gideriz değil mi?
Ya bu takıma bakar mısınız arkadaşlar?
8-15 dakikada gidersiniz.
Hep ölüyorlar ya.
Çocukları tutarsın.
Dur buraya lan.
Şuraya gitmiyor.
Ölün lan.
Yo mesela böyle koyuyoruz. Maşallah ne yaptın? Ben gidemem asla.
Arkadaşlar hayır hayır.
Ben gösterdim. Ondan sonra bir dördü yiyecek mi?
Giderim bak inşallah da artık inşallah. Ben gidemem asla.
Sokmam sizi. Sokmam içeri.
Ben hadi ben kalktım, sen her türlü kalkacaksın.
Arkadaşlar. Çok şey ya.
<laughs>
Bir daha mı yav sesini duyalım? Evet arkadaşlar hep yeniliyoruz. Knockout'a ne girer? Piper ya. Piper mı seçsem? Fang seçeceğim ben. Ben Fang seçerim.
Bilmiyorum ki.
Benim başım Fang'de.
Ben şimdi kesin yani.
Kardeş. Kesin burada birisi seçmeyecek. Arkadaşlar karşı takım bir şey seçmeyecek.
He, vedalaştık.
Sonunda ya. Evet geldik şimdi kötü konuya. Şu Kenji niye akıllı değil? Bu da hayır gerçek hayır. Değil tabii ki de. Kaç kupa diye bakacağım.
Efendim.
Bizim bildiğimiz hayır.
Kapadım.
Gel öl buradan.
Şey, takvim.
Oo ben ortaya atmışım.
Takvim niye bakıyorsun aşkım?
Var.
Ne, hangi
Evet. Bu arada abone olmayı asla unutmayın.
Ya. Ya zaten telefon zaten bir burada ya hayatım önümde ya.
Hani bak.
Lan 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 yürü git yürü git.
WhatsApp'ın önünde yani.
Ay çok küçük ekran görebiliyorum.
Imp Eymen. Impe. Adı Eymen'miş.
O zaman bana iPhone 6 olarak
Tikin tik yürü git tik.
Ya
Tik öldürdük seni. Tik. Yani tik.
herhalde.
iPhone'un fakirdi ya.
Tik demek.
Bir inekle aynı fiyattan.
Yani akıllı doğru yapmış demek.
2 sene sonra telefonun ekranı kırıldı.
Gel buraya.
Ne çıkardı?
Bak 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 sen bizi öleceğini biliyorsun.
Güzel balık. Sanki iPhone. <laughs> Ay bugünden
Benim doğuma vereyim dedim iPhone'u.
Öl öl.
Benden mesela
iPhone herhalde.
Öldü son.
bir şey değil ya. Saçında
Yine İmparator Eymen kaldı arkadaşlar.
İkisinde marjında oluyor değil mi? İkisi de dahil oluyor herhalde değil mi? Ama
Uf, yendik.
Evet.
İlk defa bir maç yendik.
Çok bilmiyor ya.
Ah 4
Bak ben bir daha maç kaybedersem yemin ederim ki arkadaşlar.
10 gün.
Aslında keşke şey yapsa böyle iPhone almadan önce yapsa iPhone Shop'a gidiyorsun da filan insan değil mi?
Bu maçı kazanırsam abone olun. Diğer maçı kazan abone oluyorsunuz. Savaş topu Colt.
İki tane alırdı bir şey verirdi ki.
Savaş topu Colt.
Keşke Bir şey olsa ya.
He,
Edgar.
Niye yaptılar telefonda ya?
Sen de bir bal seç. Bal. Bal olur.
iPhone kağıt param ya. Ben şey değil yani.
Aslında şey tamam.
Neydi?
Hadi.
Hayatım, iPhone'ların hepsinin arkasına şarj aleti var biliyor musun?
Karşı takımdan birisi seçmedi herhalde.
Hı hı.
Type-C.
Tamam.
Nasıl?
Girdik maça.
Bak bunu biliyor şimdi. Böyle iPhone'un hepsinin Type-C
O. Şu en... Oha, adam pro olmuş.
Ama iPhone ben hepsini Type-C geçmiş.
Şurada 60 olmadı mı? Tamam canım, 5600
Evet arkadaşlar, uzaylı şöhreti olduk.
5660
Bir de aşamalı kasalım dedik.
6 11 bin.
Evet. Çok kolay bir şekilde golümüzü attık.
Bana babasını göstermesin, babamı aldım.
Bir şey olmuş arkadaşlar, pro olmuş.
Ne 560 altı hayatım, anlamadım ben ya.
Arkadaşlar 1-1 1-1.
Ya 11 bin sonuçta şarjı bu ay 11
Ben kaleye geçeceğim.
E tamam, bana toplama koyun toplama.
bin 5 lira.
Şu hiper basit değil. Primo, El Primo, öleceksin El Primo. Öleceksin.
30 çarp 20.
Onları.
6200 lira bir şey alacağım ben.
Tuttuk. Tuttuk, atma atma.
Ben biber teneke falan yok mu bir yerlerde?
Tamam.
Ay şey gönderdim ben sana.
Oğlumsun arkadaşlar.
Hayatım, başlayacağım diyor.
Maç bitti ve kazandık yine.
Başlayacağım.
Ve arkadaşlar kart gelmesine rağmen arkadaşlar şu profesleri yükseltmek istiyorum. %100 pro. Hatta onu da son maç oynayacağım arkadaşlar. Çünkü bir maç oynarsak sıfırlanıyor. Knockout. Knockout'ta yine bildiğiniz üzere Fang geliyor. Fang. Aslında Lou'da arkadaşlar, Lou'da bosslarda, Oni'lerde çok iyi gidiyor. Donduruyor ya. Evet, maça girdik arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Diğer maçı kazandık arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
2 milyar daha 400 lira.
Evet. Bir five. Beri destek karakteri olduğu için yani onlara can veriyor arada bir. Ve topçu karakter olduğu için bize de vuruyor tabii. Tek takıma şey mi verecek? Tamam. Gaz, gaz, gaz kaç. Gaz kaç, gaz kaç. Sen alacaksın gaz. Oo, çok iyi. Bu sakın ölme şeyli.
19'a kadar
Sessiz olmuş mu acaba?
Oo.
Çok güzel.
Fotoğrafı zaten.
Oğlum nasıl turu yeniyoruz? Turu yendik gittik vallahi. Hadi Shelly.
Altı öğretmenlik
Ultiyi burada lazım sana. Arkadaşlar kaç kaç kaç.
Nüfus içinden
Oha.
Geçen en son dokümanları
Arkadaşlar yenildik. O hiper basmasaydı, ulti bassaydı ölmüyorduk.
Hakan 255. Normalde 60 liraydı, belki 98 lira.
Arkadaşlar. Ya ben öldüm ya.
Zaten öğretmenlik yok. Okuma kayıt var.
Ya.
Üzerine dokunmuyor.
Ne yapıyorsun?
Vallahi
Öldür şunu bir. Ulti.
Bu
Neyse hadi bakalım.
Hakan'a şey vermiş hayatım.
55.
Hayatım.
Hadi.
Bak.
Tamam,
Doldurdum komple. Senin imzan var. Bir de bak sadece şu Hakan'ın şeyi kaldı bak şurada. Nüfus.
Hı.
Nüfus cüzdanı kayıt numarası falan var ya, sadece orası kaldı.
Adam bug'a mı girdi?
Ha bir de şey vermiş Hakan'a. Hikaye kitabı okuma şeyi vermiş.
Hı.
Biz astık dolaba ve bugün kitabımızı okuduk sayfasını, yazarını,
Hı.
Hiper ikisi.
adını yazdık, başladık. Hakan okudukça oraya yazacağız.
Her hafta bir tane oluyor yani.
Yok.
Adamsın Shelly.
Yarın yine okudum devam.
Shelly gol attı. Gol. Ve çok iyi arkadaşlar. Çok iyi yendik maçı. Bakalım. Azıcık ilerleyelim. Şu bütün Brawl Pass şeylerini alacağız. Şöyle Brawl Pass. Evet arkadaşlar 30. kademeye geleyim. Hatta 40'a kadar geleyim, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar canım komple açmak istemedi. Sadece şunların bir hepsini açalım. Evet bağlantı kesildi. Neyse. Zaten yine sıfırlandı. Şunları açacağız da komple açılmış. O zaman arkadaşlar diğer maçımıza geçelim. Evet geldik arkadaşlar. Ne geliyor? Ödül avı. Edgar seçerim ben. Edgar, Edgar. Edgar. Şöyle Edgar'ımızın her şeyini bir düzenleyelim. Hiç oynamadım bu Edgar'la. Evet. Arkadaşlar aslında biz elmas 2 olursa çok iyi olur. Elmas 2 olursak. Aha, bakın. Nasıl? Durun. Neyse ben her şeyi halledeceğim. Oh!
Gel buraya. Git git git. Git yürü git. Git git git. Bak. Hank yine doğdu, ölürüm vallahi, ölürüm bak. Bak ben. Öl. Pantolonlarım. Evet. Evet. Hayır ölme. Ya bu sefer de bana geldiler. Ya ulti basmadığın için. Ne yapıyorsun? Oh! Yendik arkadaşlar bu maçı da. Durun arkadaşlar şöyle. Valla ben hiçbir şey yapmadım. Çizgi yapacağım. Buraya da şuraya savaş kartına Ziggy koyalım. Hatta onu ona koyalım. Buraya da Mina. Bunu koyalım. O hepsi açık. Drama kraliçesi mi? Bu renkli. Bu bir bot. Ben çünkü bir botum. Evet. Şuraya da şunu yapalım. Ha dur. Şunu değiştirmedik. Ben burada en sevdiğim karakter Spike yapayım. Ben sevmem ama. Neyse. Dur bir de Hera'ya bakacağım, Hera. Bu bak olur mu? Tüm zamanlar Dani Null. En çok kupa Kenji. Colette koç kupa, bir dakika. Enderliklere girelim. Bobby. O ne kaçmış? Bu Hera'yı bile geçti. Yok geçmemiş herhalde. En altta o zaman Hera var. Bak bu hala oynuyor herhalde arkadaşlar.
Hadi o zaman devam edelim. O nakaf. Arkadaşlar bu oyun adında Finx gider yani. Finx. Finx seçeceğim o yüzden. Finx'im hani benim. Finx'le de oynadığımı hatırlamıyorum valla. Tamam. Hiper de yeni geldi arkadaşlar. Dolduracağım. İmparator Search yanıt vermiyor. Evet arkadaşlar, sizi arkadaş ekleyebilirim. Yorumlara yazın. Arkadaşlar yorumlara yazın. Deyin ki benim oyuncu ID'm öyle deyin. Nusbral'da mı nerede olduğunu söyleyin altına da. Ben tabii ki de ben buraya seçeceğim. Şöyleri seçmedim daha, yıldız gücü falan filan. Ana ben bunları yenerim diye düşünüyorum. Şöyle bir gidelim buraya. Bak işte Mortis de iyi gidiyor. Bak çak çok çok. Oo, bayağı kastık bu arada. Gel buraya. 3400 hayır hayır hayır. Gel buraya. Arkadaşlar geçiyorlar. Arkadaşlar hep ölüyoruz. Gel öl buradan. Arkadaşlar 80'ler. Biz daha ne? Öl buradan. Abi. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Azıcık ne yapalım? Devam edeceğim arkadaşlar. Yenemedik ya maçı. Soygun. Tabii ki de buraya. Çek çak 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 çak. Çak çak çak.
Benim de sadece arkadaşlar ben özel gelen etkinlikleri oynarım. Bir de tek hesaplaşma oynarım. Bir de düello oynarım yani. Ben bunlarla hiç işim yok. Şu da olsun. Şuraya kadar getiririm. Bak burada da çok olduğu için. Evet, azalttık oranınkini. Bir de ultimiz de olursak. Olmadı, niye olmadı? Jeneratör mü bozuldu yaptı? Olmadıysa ben şuraya. O bu arada arkadaşlar geçtiler. Hadi bir vursan. Arkadaşlar benim jeneratörüm bozuldu ya. Oldu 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 oldu. Sonunda sonunda sonunda. Bu biz de azalttık artık. O biz azalttık. Sen niye vurmuyorsun? Yendik arkadaşlar. Gol Galatasaray. Galatasaray. İşte bu kadar. Evet. Ne geliyor? O yine. Ama arkadaşlar ben burada seçemeyeceğim için ben Jesse seçeceğim arkadaşlar. Jesse. Jesse. Şurada bir şunu alalım. Bunu alalım. Hadi bir. Hadi. Of. Hadi be. Oo. Byron Subway Surf seçmiş. Sin. Vur bana. Sen bana vur. Ben şunları öldüreceğim. Acaba ben buraya tabii de seçmedim. Şunu bir bas.
Oo, çok iyi. Bayağı azaltıyoruz. Azalt azalt azalt. Oo. Yok ettik resmen. Oo. Arkadaşlar. Haydi bismillah. Yes arkadaşlar. Yes, yendik. Bir maç daha gidiyorum. Evet, ne geliyor? Bir daha geliyor. Aynısı. Bu sefer yine Jesse. Jesse gireceğim. Hep, hep Jesse yani. Soygun gelirse devam eder. Tamam. Sadece şimdi bekleyeceğiz. Oo. Bu sefer yenebilir miyiz? Bilmiyorum. Şimdi sadece bunlara vurmak var. Sadece bunlara vuracağız. Gel sen de bir öl bakayım. Oo. Oo, bunlarınki çok azalmış. Sen bu ulti basarsan yeneceğiz maçı diyor. Maçı bize zaten salacak onlar. Anlıyor ne? Hadi bay bay. Arkadaşlar maçı yendik. Yes, Bronz 3'e geldik. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu maçtan sonra videoyu kapatalım. İkinci bölümde görüşürüz. Arkadaşlar ama şimdi direkt kapatmayacağım. Ben Fang seçeceğim. Yine Fang seçeceğim. Bizim karşım bizim. Oo. Bakın kesin Pearl Yo, onu seçmemiş. Arkadaşlar Mina uzaylı 3 olmuş. Oha. Neyse biz uzaylı biriz, kasmaya çalışacağız onu da.
Gel buraya, öldür şunu. Oğlum sen öleceksin, bunu bilmiyorsun. Öleceksin az sus. Az bir sus. Arkadaşlar zaten yendik maçı. Bir ultiyi doldursam. Şunlar bayağı bir güçlü arkadaşlar. Biz bir güçlüyüz. O yürü git. Yürü git. Ah! Şuna bir vursanız Mendy'yi zaten öldürüyordunuz. Oradan sonunda. Arkadaşlar o zaman biz bu videonun burada sonuna gelelim. Bye bye. O zaman videoyu kapatmadan önce şunları bir halledelim. 50.000 kredi gerekiyor. Ama biz bunu halledeceğiz ve 2 olacağız, 3 olacağız. Şöyle altını da toplayacağım, bunu da toplayacağım. Ve 1000 kredi. O zaman arkadaşlar biz bu videonun burada sonuna gelelim. Bye bye.